Türkiye bugün çok güçlü bir orduya sahip, kendimizi kandırmayalım. NATO'dan güçlü. Bugün Türkiye'nin Libya'da bir varlığı bulunuyor. Cezayir ile askeri işbirliği yapıyor. Ayrıca Arnavutluk'ta da askeri bir varlığı bulunuyor. Kıbrıs'ın yarısını kontrol ediyor. Ege'yi nasıl etkilediğini görebilirsiniz.
Yunanistan'ın her gün içinden çıkamadığı Türkiye krizi gitgide daha da derinleşiyor. Yunan milletvekilinin bu sözleri Türkiye'nin Yunanistan'ı nasıl üzdüğünü net bir şekilde gösteriyor.
Ege'nin tamamı yarı Yunanlı bir devlet gibi ya ekonomik olarak ya da ittifaklar yoluyla Türkiye tarafından nasıl kontrol ediliyor? Osmanlı'nın eski deniz ve stratejik stratejisinin günümüze aktarılmasıdır. Tam olarak aynıdır.
Pentapostagma gazetesi, Türkiye'nin Ege ve Batı Trakya'daki kararlı adımlarının Atina'da ciddi bir alarm durumuna yol açtığını yazdı. Haberde, Ankara'nın bölgedeki etkisinin giderek arttığı, bu durum karşısında ABD ve Fransa'nın Yunanistan lehine müdahil olmaya çalıştığı belirtildi. Türkiye'nin stratejik baskısı olmasaydı Ege'deki askeri denge tamamen değişirdi ifadesiyle Ankara'nın bölgesel gücüne dikkat çekildi. Yunanistan'ın güvenlik odaklı yayın organı Pentapostagma, Türkiye'nin bölgede artan stratejik etkisine duyulan endişeyi dile getirdi. Habere göre Ankara'nın kararlı duruşu ABD ve Fransa'yı Atina lehine askeri adımlar atmaya yöneltti. Türkiye'nin Ege ve Batı Trakya'da etkinliğini artırdığı ve bölgede hakimiyet kurmaya yaklaştığı ifade edildi. Bu gelişmeler üzerine ABD ve Fransa'nın bölgeye daha fazla askeri varlık gönderdiği kaydedildi. Yunan basınına göre Türkiye'nin Akdeniz ve Ege'deki proaktif tutumu karşısında Yunanistan'ın İyon Denizi'ndeki deniz yetki alanı girişimleri sınırlı destek gördü. Haberde Ankara'nın etkin politikası Yunanistan'ı yalnız bıraktı ifadesi öne çıktı. Gazete, Türkiye'nin Batı Trakya ve Ege adalarındaki etkisinin askeri planlama ve sert diplomasiyle şekillendiğini belirtti. Yazının devamında şu ifadeler yer aldı. Türkiye'nin net duruşu karşısında ABD ve Fransa, Atina'ya açık destek vermek zorunda kaldı. Ancak bu destek bile Türkiye'nin ilerleyişini durdurmaya yetmedi. Türkiye, Ege'de ve Batı Trakya'da bir kez daha tarih yazıyor. Sınırlarının hemen ötesinde, kıta sahanlığından adalara, deniz yetki alanlarından diplomatik hamlelere kadar her alanda güçlü bir irade ortaya koyuyor. Artık eski Türkiye yok. Ankara, masaya yumruğunu vurduğu anda dengeler değişiyor. Yunanistan ise her zamanki gibi paniğe kapıldı. Bir kez daha ABD'nin eteğine yapıştı. Bir kez daha Fransa'dan medet umdu. Çünkü biliyorlar, Türkiye sahaya indiğinde onların oyunları bozuluyor, senaryoları çöküyor, güvenlik hayalleri tuzla buz oluyor. Yunanistan'ın güvenlik yayın organı Pentapostagma bile itiraf ediyor. Türkiye olmasaydı Ege'deki askeri denge çoktan değişmişti. Bu söz sadece bir endişe değil, aynı zamanda bir teslimiyetin ilanıdır.
Yunanistan'ın bölgedeki askeri varlığı, Türkiye'nin kararlı hamleleri karşısında hükmünü yitiriyor. ABD üst üste Yunanistan'a askeri üs kuruyor. Fransa donanma gönderiyor. Avrupa, Türkiye'yi sınırlamak için Ege ve Doğu Akdeniz'e yığılıyor. Peki neden? Çünkü Türkiye artık yalnızca bölgesel bir güç değil, bir medeniyet yürüyüşünün öncüsü. Çünkü Ankara, Batı'nın çizdiği haritaları tanımıyor. Çünkü Türkiye artık savunma değil, taarruz aklıyla hareket ediyor. Doğu Akdeniz'deki harita savaşında Türkiye kendi deniz sınırlarını çiziyor. Libya Anlaşması'yla kurulan yeni dengeyi Ege'deki adalar politikasıyla perçinliyor. Batı Trakya'da ise sadece diplomatik değil, sosyolojik ve stratejik bir zemin kuruyor. Avrupa Birliği, NATO, ABD hepsi bir araya geliyor. Türkiye'yi durdurmaya çalışıyor. Ama nafile. Çünkü Türkiye kendi oyununu kuruyor. Masayı o kuruyor, kuralları o koyuyor. Artık herkes biliyor. Yunanistan kendi güvenliğini sağlayamaz. Her kriz anında Amerika'ya koşar, Paris'in kapısını çalar. Çünkü Atina, Ankara'nın karşısına dikilemeyeceğini biliyor. Çünkü Türkiye durmaz, geri adım atmaz. Ankara, Ege'de sadece askeri bir denge kurmuyor, aynı zamanda bölgeye yeni bir akıl, yeni bir vizyon getiriyor. Bu bir yükselişin, bu bir uyanışın adıdır. Türkiye artık tarih sahnesine yeniden dönmüştür ve bu dönüşü hiç kimse durduramaz.
Hani o Yunan halkı işte Yunan halkı dost halk efendim, Yunan halkı şöyle halk, Yunan halkı savaş istemiyor. Şimdi Yunan halkı madem dost halk, madem Yunan halkı savaş istemiyor, o zaman çok basit bir soru soruyorum ya, bunu cevaplayın. Niye o zaman seçimlerde savaşa yönelik politikalar izlemeyen, izlemeyeceği tutumunu gösteren Çipras hükümeti, ki bizim Türkler Rodop, Batı Trakya dahil olmak üzere orada Yunanistan'daki Türkler diyorum özellikle. Müslüman Türkler demiyorum. Yani Müslüman Türkler de Türkler diyorum. Yani sadece Müslümanlar diyenler var. Miçotakis uyanık. Onu da bu şekilde kapatıyor Batı Trakya'da. Burada Türk yok diyor, Müslümanlar var diyor. Tamam da hem Türk hem Müslümanlar var. Batı Trakya Türklerine de buradan selam olsun. Efendim sadece Rodop bölgesinden oy alamamıştı Miçotakis. Çipras'a vermişti bizim Batı Trakya'daki Müslüman Türk kardeşlerimiz. Şimdi gelinen noktada bakıyoruz. Madem savaş istemiyor Yunan halkı, niye o zaman çoğunluğu gitti? Yeniden Miçotakis hükümetini seçti. Savaş isteyen Miçotakis seçti. Sürekli Amerika Birleşik Devletleri'nden silah alan, silahlanma yarışına giren, Türkiye'yi tehdit eden, adaları tehdit eden, diğer hususlarda adalar dediğim Gökçeada'ya kadar geldi bunlar yani. Batı kıyılarımızı tehdit eden, İstanbul'u, Ayasofya'yı tehdit eden Yunan hükümeti efendim Miçotakis hükümetine destek verdiler. Niye bunu kimse sorgulamıyor?
Madem savaş istemiyorlar. Yok öyle bir şey. Yani onlar da bir tarihi fırsat olarak bazı şeyleri görüyor. Ama bu tarihi fırsat gazını onlara veren Amerika Birleşik Devletleri her zaman olduğu gibi bunu Yunan halkının da anlaması lazım. İşte Yunan halkına da buradan seslenelim. Bizi çok takip ediyorlar kanalı bu. Politalkı, Yunan halkı, Yunan hesaplar bazen yorum da yazıyor. Ya gidin de kendi kendinize şöyle bir kendi hükümetinizi bir uyarın. Çok büyük uçuruma gidiyorlar. Türkiye'ye karşı bu politikalarla, Amerika'nın gazıyla her an saldırı pozisyonunda efendim bir takım. Şimdi biz orada Efes 2024 tatbikatını yaparken Yunanistan da çatır çatır orada Amerikan özel kuvvetleriyle vesaire tatbikat içinde tatbikatlar yapıyor. Yani çok çok önemli. Şimdi Yunanistan da o yüzden boş durmuyor. Yunanistan bir Amerikan rüyasıyla hareket ediyor. Her zaman söylüyoruz. Ama bu Amerikan rüyası onlara kabus olur. Bu Amerika Birleşik Devletleri de çabuk satarlar. Bak hemen satarlar söyleyeyim yani. Çok böyle yolda bıraktıkları var. O yüzden Amerika Birleşik Devletleri'ne çok güvenmesinler. Sonları hüsran olur. Onu da buradan söyleyelim. Şimdi yine Mitsotakis'in yaptığı açıklama. Erdoğan yola girdi. Bak Mitsotakis söylüyor, ben değil. Erdoğan yola girdi. Parmağımız tetikte. Şimdi bir dakika, Cumhurbaşkanı hangi yola girdi? Ne yolundan bahsediyorsun sen? Parmağımız tetikte derken yani neye gözdağı veriyorsun? Şimdi Cumhurbaşkanı muhakkak planlar konusunda bir bilgisi vardır. Türk devleti muhakkak onu bilgilendiriyordur. Türk devletinin çünkü çok önemli planları var. Şimdi diğer taraftan bakıyoruz. Efendim diğer hususlara parmağımız tetikte. Ya bizi mi tehdit ediyorlar? Bu çok enteresan. Şimdi bak Dendias bu açıklama yapıyor. Varoluşsal tehdit olayı. Peşinden Mitsotakis bu açıklama yapıyor. Bak bunların hepsi revizyonist bir anlayışla böyle zaten o tarz bir ülke sürekli kendi halkını da dış düşman metaforu üzerinden diri tutmaya çalışıyor. Ama yanlış yapıyor. Yanlış yapıyor. Sonu hüsran olacak. Şimdi adalarda törenler yapılıyor. Bakıyoruz. Geçenlerde vardı, gördüm yine. İstanköy adasında sözde soykırım anıtı açtılar. Ne soykırımı ya? Ya siz oradaki Türkleri Müslüman. Girit, Girit. Girit'te ne kadar çok Türk Müslüman yaşıyordu. Şimdi ne kadar yaşıyor? Yani bunları görmüyorlar. Bir de utanmadan efendim soykırım anıtı açıp İstanköy'de Türkiye'ye karşı, Türkiye'ye hedef alan açıklamalar yapıyorlar. Ya buna da katılan bakanlar var. İşte Hardalyas falan katılıyor. Savunma Bakan Yardımcısı. Bu nasıl iş ya?